Teşekkürler. Gördüğünüz gibi hava burada eksi kırk derece. Arkadaşım Deniz için biraz fazla soğuk. Ama Mobil Grease için değil.
<laughs> Oh, teşekkürler.
Merhaba, ben Rod McLintock. Mobil Grease'in üstesinden gelebileceği sadece aşırı soğuk değil. Mesela bu demir çelik fabrikasının bu düzeneğindeki ruloların rulmanlarına bakalım. Bu beyaz renkteki sıcak çeliği taşımak için kalınlaştırıcı maddenin en doğru oranda yağ pompalaması gerek ki rulmanlar sorunsuz çalışabilsin. Deniz, ben sana çelik fabrikasında ızgara yapmakla ilgili ne söylemiştim? Izgara yapmak yasaktır. Mobil Grease yüksek sıcaklıkların yanı sıra aşırı kirli ya da ıslak koşulların da üstesinden gelir. Yüksek performanslı bir grease bileşenlerindeki yapışkan formülü sayesinde parçalarda daha uzun süre kalır. Ha, ne söylediklerini anlayamadım. Mobil Grease en zorlu koşullarda bile üstün performans sunar. Müşteriye sunulan faydaları özetleyelim. Öncelikle her türlü koşulda en iyi yağlamayı sunar. İyi yağlama sunar. Aşırı düşük ya da yüksek sıcaklıklar, ıslak ya da kirli ortamlar ve aşırı yüklemelerde üstün performans sağlar. Şok yüklemeler de dahil.